Arkadaşlar, ben şimdi sizlere evdeki kullandığımız elektronik araçları tanıtacağım. Lamba. Lamba sokağı ve evimizi aydınlatmak için kullanılır. Süpürge. Süpürge evimizi temizlemek için kullanılır. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi kirli kıyafetlerimizi yıkamamız için olur. Kombi. Kombi evimizi ısıtmak için kullanılır. Klima. Klima evimizi soğutmak için kullanılır. Ütü. Ütü kırışmış kıyafetlerimizi düzeltmek için kullanılır. Bilgisayar. Bilgisayar araştırma ödevlerimizi yapmakta bize yardımcı olur. TV yani televizyon. Televizyon bir haberleri yani dünyamızda olup biteni anlamak için kullanılır.